Silahı erkek taşır oğlum. Sen niye silahla geliyorsun? Silah erkek taşır oğlum. Sen niye silahla geliyorsun? Sen niye silahla geliyorsun?
Benim zimmetli o bana silah. Ben
Niye o zaman bana çekiyorsun?
Şimdi olayın aslına gelecek olduktan sonra Melih Ercan'daki e, ortaokulundaki öğretmenimiz e, sınıfta çıkan iki öğrenci arasında çıkan tartışmaya müdahil olmasıyla başlıyor. Tabii mağdur olan öğrenci var. E, makas atılma olayından başlıyor. Daha sonra diğer e, kızdığı öğrenci velisine söylüyor ve olay buradan patlak veriyor ve şikayetler şikayet üzerine geliyor. En sonunda olaydan bir gün önce yine müdür beyin odasına gelerek e, veliler bu öğretmenin hakkında e, bu olaylar, ithamları söylüyorlar ve e, ha, o gün de aynı şekilde silahlı bir şekilde okula geldiği söylentisi var. E, müdür beyin ifadesine göre de şiddete sonuna kadar karşıyız, kim olursa olsun. E, ne olursa olsun e, şiddet haklı veya haksız bir kişi, hele hele bu öğretmene şiddet uygulanması kesinlikle kabul edilemez bir durum değildir. Bu ilk olay değil, ikinci olay değil, sürekli e, tekrarlanan olaylar haline geldi ve yetkililerden bu konuda kesinlikle gerekli tedbirlerin bir an önce alınmasını istiyoruz. Yoksa e, ilim yuvaları, öğretmenlerimiz her zaman e, e, zorluk altında ve sıkıntıya düşeceklerdir. Yani artık e, bir yerde dur demek gerekiyor. Bıçak kemiğe dayandı.
Okulumuz Melih Ercan Ortaokulu'nda öğretmenimiz kendini bilmez bir grup veli tarafından planlı menfur bir saldırıya maruz kalmıştır.
Ülkemizde ve ilçemizde maalesef son zamanlarda eğitim çalışanlarına yönelik şiddet ve saldırı olayları dozunu arttırarak devam etmektedir. Yıllarca çıkarılması beklenen Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda öğretmenlerin korunmasına yönelik yasal düzenlemeler bir an önce hayata geçirilmelidir. Bizler bu tür üzücü olayların bir daha yaşanmamasını, olayın sorumlularının hak ettikleri cezayı bir an evvel almalarını idari ve adli makamlardan talep ediyoruz. Yavrularımızın eğitim öğretim gördüğü okula silahla gelerek okulun önünde öğrenciler teneffüs saatindeyken öğretmene saldırılmış, öğretmenimiz silahla tehdit edilerek darp edilmiştir. Yaşanan olay okul kamera kayıtlarında saniye saniye görülmektedir. Bu bilgi belgeler ışığında yürütülecek tüm idari ve adli soruşturmaların çok yakın takipçisi olacağız.